Edirne Tabip Odası tarafından on dört Mart Tıp Bayramı nedeniyle kutlama programı düzenlendi. Edirne Tabip Odası lokalinde düzenlenen kahvaltının ardından Edirne Bisiklet Kulüpleri Atatürk Anıtı'na bisikletlerle geldi ve çelenk sunma töreni düzenlendi.
Tıp Bayramı'nda bisiklet dostlarıyla beraber oluyoruz ve sağlıklı insanlar pedal çeviriyor temalı bir etkinliğimiz oluyor. Bu yılda gerçekten bisiklet dostlarımız bizleri yalnız bırakmadılar. Onlara çok teşekkür ediyoruz. Tıp Bayramı'nın bütün sağlık camiasına ve Türk halkına kutlu ve mutlu olmasını diliyorum.
Yapmış olduğunuz etkinlikten dolayı çok mutluyuz. E, bisiklet camiasında böyle etkinliklere devam etmesini diliyoruz. E, Edirne'mizde bir eksiklik olarak e, yollarımız yok. Bisiklet yollarımızın tamamlanması bizlerin e, can güvenliği için çok önemli, çok ehemmiyetli. Birçok bisiklet dostlarımız bu konularda mağdurlar, e, kazalar yaşıyoruz. E, bu konuda belediyemizin, karayollarının daha ehemmiyetli davranmasından yanayız. Teşekkür ediyorum sizlere güzel organizasyonu yaptığınız için. Teşekkürler herkese.
Nevzat Çakmak'ta Modovizyon Bisiklet Grubu Başkanıyım. Ee, Sayın, Sayın Mehmet Bey ve Ertuğrul Bey'e bize burada bulunma fırsatı tanıdıkları için her şeyden önce çok teşekkür ediyoruz. Ee, yaptıkları vurgulamalar bizim bu işi, e, işin önemini, yaptığımız bisiklet sporunun önemini ortaya koyuyor. O yüzden de kendilerine çok teşekkür ederiz. Bisiklet konusunda kulüpler olarak, gruplar olarak Edirne'deki insanlarımıza katkı sağladığımız için çok mutlu hissediyoruz kendimizi. Bu yüzden de e, bütün arkadaşlarımıza çok teşekkür ederim ve başarılar diliyorum.
Edirne Bisiklet ve Doğa Sporları Topluluğu Derneği EBİDOST. Ben Gökhan Özen, Sayman üyesiyim. Ee, öncelikle zaten Tabipler Odası'na, e, başkanlarımıza burada bu etkinliği düzenledikleri, hani bizlere de katılmamızı sağladıkları için onlara canı gönülden teşekkür ediyorum. Katılan arkadaşlara ayrıca teşekkürlerimi sağ olun, sunuyorum. Onun dışında Edirne'de zaten hep bildiğimiz gerekli eksiklikler, hani bisiklet yolları, sağlıklı yaşam yolları, yani spor alanları oldukça kısıtlı. Yetkililerin bu konuda çalışma yaptığını düşünüyorum. Yetersiz kalıyor. Bunlar için daha fazla çalışma yapmasını bekliyoruz. Onun dışında e, bisiklet her zaman sağlıktır. Herkes için sağlıktır. Bilmeyen arkadaşlarım herkesi bisiklete davet ediyoruz.
Edirne Tabip Odası Onur Kurulu üyesi Doktor Ertuğrul Tanrıkulu tarafından açılış konuşması yapılan törende, Edirne Tabip Odası, Edirne Aile Hekimleri Derneği, Özel Trakya Hastanesi tarafından anıta çelenk sunulduktan sonra saygı duruşunda bulunuldu ve İstiklal Marşı okundu.
Günün anlam ve önemine dair konuşmayı yapan Edirne Tabip Odası Başkanı Doktor Memet Akbal, başta koronavirüs salgını olmak üzere her türlü hastalığa karşı mesleki görevlerimizi sorumlulukla yerine getirmeye de, başta sağlıkta şiddet olmak üzere her türlü sorunumuz için mücadele etmeye de kararlıyız dedi.
Türk tıbbının kurumsallaşmasının ve bilimsel tıp eğitiminin başlangıcının yüz doksan üçüncü yıl dönümündeyiz. Ülkemiz ve dünya yeni koronavirüs olarak adlandırılan ve gerekli önlemlerin alınmaması durumunda yaygın ölümlere yol açacağı bilinen bir salgının tehdidiyle karşı karşıya. Bunun yanı sıra ilimizde mülteci sorunu artarak devam etmekte. Bu dönemde biz sağlık çalışanlarına çok ciddi, her zaman her tür olağan dışı olayda olduğu gibi görevler düşmektedir. Hekimlik değerlerinin, deontolojinin giderek kaybolduğu, genç hekimlerin ülkemizden uzaklaştığı, kalanların aşırı yük ve performans kaygısıyla tükendiği ve can güvenliğinin olmadığı bir süreç yaşamaktayız. Ne yazık ki sağlık sisteminin verimliliğinin bakılan hasta, yapılan ameliyat ve tetkik sayısı ile ölçüldüğü bir ülke haline gelmiş bulunmaktayız. Sağlık sisteminden kaynaklanan sorunlar nedeniyle sürekli olarak hedef gösterilmekten, çalışma ortamımızda her gün, her saat şiddete maruz kalmaktan mesleğimizi yapamaz hale geldik. Oysa hastalarımıza yeterli süre ayıramamanın, ticarethaneye dönüştürülen sağlık kurumlarının, cepten ödenen katkı ve katılım paylarının, ulaşam-, ulaşılamayan ilaçların, niteliksiz tıp eğitiminin, koruyucu hekimlik gereksinimlerine yanıt veremeyen aile hekimliği sisteminin, sağlık sisteminden kaynaklanan sorunların sorumlusu biz değiliz. Başta koronavirüs salgını olmak üzere her tür hastalığa karşı mesleki görevimizi sorumlulukla yerine getirmeye, yine başta sağlıkta şiddet olmak üzere her türlü sorunumuz için mücadele etmeye kararlıyız. Bunları yapabilmemiz için başta Türk Tabipleri Birliği'nin hazırladığı sağlıkta şiddet yasa tasarısı bir an önce yasalaşmalı. İş yerinde yaşanan şiddet, iş kazası ve meslek hastalığı olarak kabul edilmeli. Poliklinik muayene randevuları sağlık çalışanlarının hastalarına sağlıklı iletişim kurabileceği, yeterince ilgilenebileceği ve nitelikli sağlık hizmeti verebileceği şekilde düzenlenmeli. Acil servisler hızla sadece acil hastalara hizmet verebilecek hale dönüştürülmeli. Birinci basamak sağlık hizmetleri koruyucu hekimliği önceleyen şekilde güçlendirilmeli, sevk zinciri işletilmeli.
Bizler olağanüstü dönemde de görevimizin başında olarak emeğimizi değerleştiren, ücretlerimizi ezdiren, çalışma koşullarımızı her geçen gün zorlaştıran yönetim anlayışı değişinceye, sağlıkta ölümcül şiddeti ortadan kaldıracak düzenlemeler yapılıncaya, önerdiğimiz önlemler alınıncaya kadar taleplerimizi dile getirmeye devam edeceğiz. Virüs salgınının da sağlıkta şiddetin de ortadan kaldırılmasının yolu parasız, eşit, nitelikli, ulaşılabilir kamusal bir sağlık hizmetinin uygulanmasından geçmektedir. Tüm meslektaşlarımızın ve sağlık çalışanlarının on dört Mart Sağlık Haftası'nı kutluyor, saygılar sunuyorum.